Evet canlarım, birincisiyle başlıyoruz. Davet ettim. Tek maç. İki veya bu kadar bakalım. Okey, başlayalım. Şimdi bu videoyu severseniz böyle <laughs> ne ya? Harley mi kimi? Bir tanesini atalım. Şey kullanamazsın diye şey yok. Kural yok. İkisini de bilmiyorum. Neyse, Harley olsun. Elmas kullanabilir. İşte ücretsiz değiştirmeyi falan yapabilir. Bunlarda sıkıntı yok. Ne kadar çok kostümüm varmış. Buna girelim. Evet, ilk kill veya kule dedik. Benim Harley ile kule almam zor ama kill alma ihtimalim var. Açıkçası ben takipçilerimin kazanmasını istiyorum. <laughs> Zaten bunun kazanma ihtimalim yok gibi bir şey. Beleri'yi nasıl keseceğim Harley ile? <laughs> Bakalım. Misillemesi de var. Neyse, deneyeceğiz. Ben o kazanırsa daha çok mutlu olurum. Çünkü siz kazanın istiyorum. Birazcık böyle takipçilerimle eğlenmece. Eğer ki sevilirse, yani severseniz yine yapın derseniz hani yoruma yazarsınız. Bu sefer hani Discord'dan şey yaparız. Ses açarız birlikte. Hani her ikimiz de konuşuruz şeklinde yaparız. Şu an mesela sadece ben konuşuyorum. Çünkü <laughs> banım var. Ay, yazamıyorum. Aa, ban varken özel modda da yazamıyorum. Harika oyun atalım. Ne yapıyorum acaba? Ha, dövecek beni. Git. <laughs> Ay, bu kadar çabuk ölmeyeyim. <laughs> Tada! Bir oradayım bir orada. Git git. <laughs> Çok güzel kovaladı beni yalnız. Tamam, 4 oldum. Şansımı deneyeceğim. Ha, yendim ama ben. Çok çabuk oldu. <laughs> Eline sağlık abla. Chat banım var, o yüzden yazamıyorum. Üzücü oldu. Yazamayacak mıyım? 4 maç diyor. 4 maç mı? Bunu kabul etmiyor mu? Neyse ben vereyim sonra. Neyse, birazcık daha oynayalım. Bu da beni kessin bir kere. Ayıp olmasın. Oha, harbi öldüm.
<laughs> İyi oyundu. Tamam, bunu kazanan kazanmış olur. O beni keserse ben onu kazandı sayacağım. Elmas geçiş hediye edeceğim. Büyük ihtimalle <laughs> beni kesecek zaten. Ben şimdi bir şansımı deneyeyim. Hayır olma. Hayır hayır, sakın teslim olma. <laughs> Kaçmam lazım. Allah git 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 git. <laughs> Ne çok vuruyor. O değil de bir ufak pert olacağım gibi. Tamam, kazandı. 2 oldu o. Evet, ilk VS'yi kaybettim arkadaşlar. <laughs> Tebrik ederim. Elmas geçişi kazandı. Bakalım bir sonraki VS'de kazanabilecek miyim? Şimdi canlarım ikinci VS'deyiz. Yine ilk kill veya kule. Bakalım, yazıyorum. Gerçekten güzelmiş. İlk kill veya kule. Ses açmış da ses almaz. Bakın şimdi bunu söylemeyecekti. Bunu söylediği için ciddi oynayacağım. Seni yeneyim de bir gör demiş. Terizla mı Melisa mı? Acaba ne olacak? Melisa ile şansımızı deneyelim. Onlar bilmiyor ama siz biliyorsunuz. Aslında siz de bilmiyorsunuz. Daha videoyu çekince öğreneceksiniz izlerken. Hani ben onların kazanmasını istiyorum. Ama şimdi o bana seni yeneyim de gör yazdı. Burada bir ne var? Kışkırtma. Bu kışkırtmaya karşılık onu yenmem lazım. İlk kili alıp bitireceğim. <laughs> Şaka yapıyorum ben. Umarım o kazanır. Oh, Louis'i almış. Büyük ihtimalle o kazanır. Ama şimdi ilk kill olduğu için benim de bir şansım var gibi. Melisa da çok tatlı. Tipe bak. O diğer konser şeysi kostümünü çok beğenmiştim. Sonrasında baktım herkes aldı. Kendim oynamadan çok insanda gördüm. Artık o kadar beğenmiyorum. Bu çok güzel ama. Bunu da çok görmüyorum bu arada. Onu çok görüyorum. O yüzden hoşuma <laughs> gitmiyor artık.
Benim favorim Beatrix. Her zaman. Bana sen şu hızlı botları ver. Çünkü neden olmasın. Büyü savunması falan almadım. Onun hasarı çok yüksek zaten. O beni büyük ihtimalle kesebilir. Öf, koridor da dar burada. Ben şunu alayım şimdi, ilk vuruşunu ölmeyeyim. <laughs> Hemen bir 4 alalım. İlhamla deneyeceğim kesmeyi. Kestim kestim kesemedim. Zaten o beni keser büyük ihtimalle. Nerede bu? Ben 4 oldum. O 4 olamadı. Neredesin be? Bedo. Bassızım diye boş edemem. Ben yazamıyorum. Banım var. Allah, ölme ölme ölme. Ay bu kadar çabuk ölme. <laughs> Gördünüz değil mi hasarını? Louis en güçlü büyücü ya gerçekten. Çok güçlü. En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük. <laughs> Şimdi ben çok yaklaşamıyorum ya. Bunu kesecek yine. Ha yok, şimdi de kesemediysem daha imkansız. İlhamı da attık. Abi baksanıza nereden nereye vuruyor ya. Şansımı denedim. Ben bunu zaten <laughs> kendim kaybedecekmişim. O kadar artistlik yaptım. <laughs> İyi de kaçıyor ha. Ya sürekli uzaktan bir şeyler atıp duruyor. Hiç adil değil. Bundan da kaçıyor hemen. Aa, manası bitti. <laughs> Şimdi şansım var. Da canına ya zarar veremiyorum ki. <clears throat> Neyse bakacağız. Allah'ım ne bitmez alev atışın varmış ya. Be çocuk, Allah Allah. 10 saniyede bir geri mi geliyor bu alev atışı? Hayır, normal vurmuyor. Alev atışında gideceğim, öleceğim, kalacağım ya. Hadi bakayım. Oh. <gasps> Ay öleceğiz. <laughs> Aa, can da yok.
Bu beni şu küçük şey bile beni keser şu an. O kadar az canım var. Neyse, ben yenilgiyi kabul ediyorum. Bak şimdi ben oraya gideceğim, o oraya pusmuş olacak. Atayım da öyle geleyim. O da şimdi oradakini alacak. Ay, hasarı da çok yüksek bunun, canı benden fazla. Ya alev atışı. Abi 10 saniyede bir geri mi dönüyor bu alev atışı? Öldüm işte. <laughs> Nerede? Harika oyun. Evet, bu sefer gerçekten büyük kaybettim arkadaşlar. <laughs> Evet, önümüzdeki meselelere bakacağız. <laughs> Evet canlarım, şimdi 3. VS'mizdeyiz. Artık herkes biliyor ilk kill veya ilk kule. O da biliyor zaten ama ben yine de bir emoji atayım. Şimdi bakalım bu sefer ne geliyor? Layla mı Baxia mı? Ben tabii ki Layla oynarım. <laughs> Çünkü Layla'yı seviyorum. Layla'ya ilham mı alsam? Kalkan iyi ya. Kalkana takılırız. Tavşan kızla oynayalım. Dans et aşko. Oh, Kagura ile beni bir dövsün. <laughs> Kagura ile beni bir pataklasın şimdi. Pure fresh water. Güzellikmiş. Bari can yenileyen bir şey ver. Dur şunu alayım. Evet bakalım. Banım da var, yazamıyorum. Onun takım ismi de Cinnamon olmuş. Benimki de Kitty. Hello Kitty. Yani şu an biz öyle bir takım. Kagura beni keser zaten. Büyük ihtimal bunu da kaybedeceğim. Kagura öğrenmediğim için çok pişmanım şu an. <laughs> Benim sıralıda bile 700 maçım var Layla'yla. Pişman olacağım gibi hissettim. Kaybedersem üzülürüm bunu. Bir tek bunu kazanmak istiyorum çünkü Layla'yı seviyorum ben. Ama kazanmak da çok da bilmiyorum. Kazanırım umarım. <laughs> Sonra kaybederim, sorun yok. Ama ilk kill'i ben alacağım. O da bilmiyormuş zaten. Allah. Alev atışları. Oh canlar yapalım. Laylam iyidir ya canım Laylam.
Çok şey Allah. <laughs> Yakmaya öldüm ya. <laughs> Dedim belki ölmem. Evet. Üçüncü <laughs> mesai de kaybettim. Tebrik ederim. <laughs> Başardım lan yazmış. <laughs> Çok eğlendim ama bunda. Ölüşüm çok iyiydi. Evet, dördüncü VS'de görüşürüz. Kalkan alacağım, kalkan. Allah, kuleye gittik. Kaç. <laughs> Ne kadar eğlenceli hero. Aha da öldük. Aha da aha, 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 bitti. <laughs> Enerjiyle çalışıyormuş bu, pardon. Alttaki sarı olunca enerji, mavi olunca mana oluyor. Niye buradaki can da olmadı? Hop. <laughs> Kaçamadım. Evet, kazandı. Tebrik ederim. Ay çok eğlendim. <laughs> Bence çok eğlenceli ya bu takipçilerle vs olayı. Bunu arada yapayım. Çok eğlenceli cidden. <laughs> Evet, son VS'mizde görüşürüz. Bu da 4. Şimdi canlarım, bu son ne VS videosu. Ya bunu az önce kaydetmedi. Şimdi tekrardan izleteceğim size. O yüzden şimdi hızlandırayım birazcık. Şimdi ben Popol Kupa'yla Grok vardı. Grok'la yenemeyeceğimi düşündüğüm için Popol Kupa aldım. Hatta yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız falan diye burada bir sürü şarkı söylemiştim videoda ama ne oldu? Orası kaydolmadı. Bilmiyorum. Hata verdi, fotoğraflarla alakalı kayıt yapılamadı falan dedi. Neyse, burada köpeğimle onu kesmeye çalıştım. Köpeğim öldü görüyorsunuz ki. Sonra bakın burada sılama dokunamıyorum. Çok saçma şeyler yaşandı ama sonra kaçtım. Burada dua ediyorum. Dua ederken öldüm. Yani cennete gideceğimi düşünüyorum. Allah yolundayız. <laughs> Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda da çok eğlendim. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız beni takip etmeyi, yorum yapmayı, likelamayı, videoyu unutmayın. Yine böyle VS'ler yapmamı istiyorsanız yorumlarda lütfen bizimle de VS yap gibisinden yazabilirsiniz. Bu şekilde sizinle de VS yaparım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar, iyi geceler, günaydın, iyi öğlenler. Bye.